Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yani L P S Moonlight T V'ye. Ben L P S Moonlight T V'den Çila. Ve arkadaşlar bugün neden mutlu olduğumuzu bugün size anlatacağım. Bir tek onu anlatacağım. Yani başka şeyler de anlatacağım. Ve biliyorsun ki arka planı anlatacağım şimdiden. Çok heyecanlıyım. Ben şimdi videomuza hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, biraz mutluyum. Şimdi size anlatacağım. Ama ilk baştan anlamadığınız bir konuya başlayacağım. İlk başta arkadaşlar ben kanalıma başlamadan önce kanalıma başlamadan önce arkadaşlar ben yanlış giymişim. Yani o neydi be? Ayağım çarptı. Öyle yapasım neyse ben biraz konuya ciddi olalım. Arkadaşlar kanalımdan önce bir, bir arkadaşım YouTube'dan sıkılmış, gıcık olmuş ve sinirlendiriyormuş ve bir kişi demiş ki bir kişiye vermem lazım bunu. Çok sıkıldım. Kanal hesabını yazmış ve benim telefonuma, yani bir kişinin telefonu adını unuttum. Yani kimin telefonu olduğunu tam olarak bilmiyorum. O yüzden herkese soruyorum telefonu. Sonra unuturum işte, o yüzden. Sonra da e, e, alıyor demiştim. Sonra o da yazmıştı hesabını. Sonra ben ilk başta kanal yaptığımda abonesi üç yüz dokuz aboneydi. Sonra da aklım fikir bir bana onu versen, sonra e, beni mutlu etmek için bir gün e, e, onların evine gelmiştik ve o beni mutlu edecek bir video çekti. İyi demiş, dua et İnşallah bu tutar diye ve arkadaşım ablası kızlar ve tuttu. Ben baktım niye bunu tuttu? <gasps> Çok bağırdım, yani mutluluktan çıldırdım ve o arkadaşımı çok seviyordum. En iyi arkadaşım da. Sonra da baktığımda, yani bakmadım da aboneme çok mutlu oldum. Sonra da arkadaşlar ya birkaç gün geçti, hiç kanalıma bakmadım, unuttum. Sonra bir baktım kanalımın abonesi üç yüz on dört. İsterseniz şöyle şuraya fotoğrafını koyayım. Şöyle şuraya koydum. Ee, o günler o yüzden çok mutluyum ve kanalımın fotoğrafını yaptım işte. Tamam, asıl şimdi bu konuya geçiyoruz. Arka plan konusu. Bunu L P S Moonlight T V'ye bayılmayıp yapalım. Herkese merhaba arkadaşlar, biliyorsun ki ben L P S Moonlight T V. Ve arkadaşlar şimdi arka planı tanıtacağım ben size. İlk baştan şu Pinkie Pie ile başlayalım. Arkadaşlar ben My Little Pony seviyorum. Bayılıyorum ama çok eskiden bu benim favori miniş. Ay miniş diyorum, M L P'mdi. Ee, ama artık sevmiyorum. Fluttershy bir de e, neydi adını unuttum ya. Hiç, bir de onun oyunları hacı yetmez bulundu benim babam bir yerde. Bana çıkmış çok eskiden. Ee, hatırlıyorum bir arkadaşımla çıkmıştı bana. O yüzden o günden beri ben de e, oraya bulmuş babam. Ben de neden bulduğunu bilmiyorum. Ben de ne buldu sandım. Ee, o, o işte öyle arka planı koydum. Bu da ailenin, içerilerin üyeleri. Tabii kanal menişim. Yine ne, güneş diyorum ya. Moonlight.
Bu da benim en sevdiğim bebek miniş. Hı? Şeffaf. Merhaba. Aslında kız ama şeffaf. Ama komik şeyleri çok severim. Bu da ben beyaz mor sevdiğim için bunu buldum. Şu karınca miniş hiç uymuyordu. O yüzden bunu attım. Aa! İşte aa! Yine mi? İşte o yüzden bunu buldum. Bu da güzeldi. Sonra mavi rengi sevdim ama çok güzel duruyordu. O yüzden beyaz rengi de çok seviyorum. Bu tırnağımdan bu yani şundan anlamışım. Bundan güzel boyadım. Şöyle. Ondan anlamışsınızdır. Ama beyaz bir şey bulmadığım için bunu koydum. Bunun da güzel gözüküyordu. Tabii böyle burada da pompon ve şeyleri değiştirdim. Buna daha uyumlu gözüktü bana göre. Neyse kamera düşmeden asıl videomun yani asıl yerimize gel. Oy, uçtum. Neyse. Evet, asıl videomuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz bir raf hazırladık. Orada arkadaşlar minişlerimizi dizeceğiz ve onu hızlandırarak şey yapacağız arkadaşlar. Hızlandırarak e, e, hızlandırarak minişleri dizeceğiz ama şimdi minişleri toplayacağım bir yere. Onları alacağım göz yani bir kutuya koyacağım. Oradan yavaş yavaş koyacağım, dökeceğim. İşte öyle. Şimdi biz bir dökelim. Sonra bu arada rafı önceden boşaltmıştım şey diye. Bu minişleri de şey yapacağız. Herhalde yapacağız yani. İlk minişimi bu aksesuar kullandım çünkü bu aksesuarı çok seviyorum. Aslında arkadaşlar bunlar toka ama tokalarda benim ay eski benim o da, o da çok eskiden şey oynuyordu. Öyle şeyler takı bulamadığı için tokalardan kullanıyordu böyle şeyler. E, o da çok kullanıyordu. Eski seri için. O zaman birinci seri başlamıştı. E, iki, ikinci seride başlamıştı aslında. İkinci seride de onun takı bir, bir şey çıkmıştı Temu'da. Oradan gördü ve almadığı için tokalardan yaptı. Ben de artık <laughs> yapıyorum, ondan öğrendim. Şöyle ana işi kullandım. Aslında onu bulamadığım için bunu bu ikisi ikizler tokası hiç bilmiyorum. Neyse hadi biz bir önceden yapalım, yorulmayalım herhalde.
Ben başlayalım, başladık.
Hazır arkadaşlar. Yani alt tarafı yapamayacağım çünkü öyle yüksek video çekemiyorum arkadaşlar. Ve ben diğer rafı da yapıp geliyorum. Arkadaşlar en sevdiğim anne şey buraya koydum. Bunu da çok seviyorum. Ve böyle arkadaşlar. Bu kadardı yani burası. Sonuncu minişimizi alıyoruz. Videomuz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar aboneniz ve like için çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Sizi çok öpüyorum. Bay bay. Bir şey daha söyleyecektim. Arkadaşlar bu arada biz şu an yazlıktayız, biliyorsunuz ki yaz günü. Çekmeye başladım Ağustos'larda falanız. Ee, gerçek önünde zaten başlayacağım arkadaşlar çekmeye. Bay bay.